2 haftadır karantinada okunması gereken kitaplardan tavsiyeler vermeye çalıştım ama unuttuğum bir şey oldu. Hali hazırda hem devlet hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi okumayı teşvik eden paylaşımlar yapıyor ama okuma alışkanlığı olmayıp kitap okumak isteyenler ne okumalı? Bununla ilgili bir video eksikliği hissettim ben kendimde. Bu sebeple daha önce başlattığım okuma alışkanlığı olmayanlara tavsiye videosunun ikincisiyle faydalı bir içerik sunma niyetindeyim. Biliyorum ki aramızda çok iyi okurlar var. Bu bölümde onlardan da yardım istiyorum. Yorum bölümünde okuma alışkanlığı kazandıracak kitapları paylaşarak arayışta olan arkadaşlarımıza katkı sunabilirler. Bu bölümde toplam 7 kolay okunan kitap tavsiye etmek niyetindeyim. İyi okurların çoktan okuyup sindirdiği eserler olacak. İlk kitabımız Türk Edebiyatı'nın en büyük isimlerinden biri olan Peyami Safa'nın Ötüken Yayınlarından çıkan 9. Hariciye Koğuşu adlı kitabı. Kitapta yıllarca kemik hastalığından müstarip olan genç bir çocuğun hikayesi anlatılmakta. Bir rivayete göre aynı hastalığı yaşayan Peyami Safa'nın kendi hayatından ilham alarak kaleme aldığı söylenmekte. Kitaptaki isimsiz genç kahramanımız hastalığı atlatmak için Erenköy'de ikamet eden yakın akrabalarının yanına gönderilir ve zaman içinde bu evde yaşayan Nusret adındaki paşanın kızına aşık olur. Bir insanın daha yaşamının baharında onu esir alan hastalıkla hem fiziki hem de psikolojik mücadelesini, aşık olduğu kadına çok yakınken aslında ne kadar uzak olduğunu anlatan, empati yapmayı öğreten, tasvirlerinin güzelliğiyle sık sık okunacak bir eser olmuş, güzide bir kitaptır 9. Hariciye Koğuşu. Ağaçların bile sıhhatine imrenerek bakan bu genç adamın iç dünyası aslında hepimizin zaman zaman yaşadığı veya yaşamakta olduğu dünya ile paraleldir. Türk Edebiyatı'nın ilk psikolojik eserleri arasında gösterilir. Hayata tutunmak için nedenler arayan 15 yaşındaki bir gencin yalnızlığını, aşkını, düşlerini ve mücadelesini anı şeklinde okuyup Peyami Safa'yı yakından tanıyoruz. Oldukça küçük bir kitap ve okuma alışkanlığı kazanmak için muhteşem bir Türk romanı. Bu kitabı bu hafta en sevdiğim kitap kanalı olan Elif'in kanalından da dinleyebilirsiniz. Kanal adresini yukarıdaki karta ekleyeceğim. İkinci kitabımız popüler kültürün etkisiyle sık sık karşımıza çıktığını düşündüğüm Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna adlı kitabı. Bu kitabı ilk okuduğumda Instagram daha kurulmamıştı ve çok satanlar listesine girmemiş, edebiyat dışı hesaplarda meze olmamıştı. Tabii ki kitabın değeri o zamandan bu zamana kadar asla azalmadı ama bu kitabı meze edenler kaybolup gittiler. Kitap bir şirkette Almanca tercümanlık yapan Raif Efendi'nin hayatını ele almaktadır. Oldukça sessiz, kendi içine kapanık ve naif bir insan olan bu adam sevmediği bir kadınla evlenmiş, çocukları olmuş ve hayatı oldukça sıradan, hatta silik bir insan görüntüsü çizmiştir. Fakat tüm bunların belli bir sebebinin olduğu bu adamın defterindeki anılarından öğreniyoruz. Raif Efendi gençliğinde babasının yönlendirmesiyle Berlin'e çalışmaya gitmiştir. Orada yaşadığı bir gün sanat galerisine gider ve burada kürk mantolu Madonna resmindeki kişiye platonik aşk besler. Fakat bir süre sonra bir mucize olur ve tablodaki kadınla, yani Maria Pudel ile tanışır. Bu kadın özgürlüğüne düşkün, bir erkek gibi yetişmiş, rahat, kendisini ifade edebilen, yani Raif'e göre çok farklı bir insandır. Birbirine zıt karakterli bu iki insanı bir araya getiren şey ise içinde bulundukları saf aşkın ta kendisi olacaktır. Hiç kitap okumayan birinin bile çok rahat bir şekilde okuyabileceği muhteşem bir roman bu. Sabahattin Ali dünyanın en basit, en zavallı, hatta en ahmak adamı bile insanı hayretten hayrete düşürecek ne müthiş ve karışık bir ruha maliktir. Niçin bunu anlamaktan bu kadar kaçıyor ve insan dedikleri mahluku anlaşılması ve hakkında hüküm verilmesi en kolay şeylerden biri zannediyoruz diyerek romanın içindeki sihri bize çıtlatmıştır. Kitap okuma alışkanlığı kazanmak için oldukça uygun bir başlangıç eseri. Üçüncü kitabımız her ne kadar çocuk kitabı olarak anılsa da kendisinin herkese hitap ettiğini düşünüyorum. Amerikan edebiyatının Martısı, Fransız edebiyatının Küçük Prensi varsa bana göre bizim de Hasan Ali Toptaş'ın yazdığı Ben Bir Gürgen Dalıyım kitabımız var. Ben hala bu kitaba yeterince değer verilmediğini düşünenlerdenim. Kitap Ege topraklarında genç bir gürgen ağacının hikayesidir. O ladinlerin, köknarların, çamların ve meşelerin arasında kuşların, böceklerin, tilkilerin ve tavşanların dostluğuyla, çiçeklerle süslenmiş bir çevrede toprak ananın bağrından boy vermiş azimli, heyecanlı, düşleri olan, öğrenmeye aç bir gürgendir. Fakat hayata dair bilmesi gereken bir şey varsa o da insanın olduğu yerde dramın ve acının eksik olmadığıdır. Nitekim bu genç gürgenimiz de insanla tanışır. Yine de hayallerinden vazgeçmez, umudunu yitirmez ve hayatını dik bir ağaç olarak bitirmek konusunda kararlılığına ve onun trajik hikayesine dalarsınız. Kitap sizi Ege'nin muhteşem doğasının, çiçeklerin ve ağaçların gölgesine alıp bitirdiğinizde insanla, betonla ve ruhsuz sokaklarımıza geri bırakır. Ve şöyle der aksakallı meşe: İnsanın zalimliğine ağaçlarla kuşlar, böceklerle otlar, hayvanlarla taşlar değil. Ancak insan karşı koyabilirdi. Dönüp dolaşıp insanda başlıyordu her şey. Dönüp dolaşıp insanda bitiyordu. Gerisi boştu. Yani insanın karışmadığı her şey bir masaldı. Bir gürgen dalıdır kahramanımız ama asıl başrol insanlığın içinde bulunduğu kepazeliktir. Birbirine güvenemeyen, sınırları ve kilitleri yaratan, barışın anlamını bilip savaşmayı daha çok seven ve cepheler oluşturan, kendisinden başka hiçbir canlının umrunda olmadığı bir insanlığın hikayesidir. Muhteşem tasvirlerle çok rahat okunan bu küçük kitabı hala okumayan varsa mutlaka ilk fırsatta alsın. Dördüncü kitabımız Türk Edebiyatı'nın en büyük isimlerinden Rıfat Ilgaz'ın Çınar Yayınları'ndan çıkan Halime Kaptan adlı kitabı. Kurtuluş Savaşı dönemine ışık tutan ve özellikle kadınlarımızın böylesi zor bir dönemde fedakarlıklarını, toprağımıza olan bağlılığın ne yaş ne de cinsiyet tanımadan gerçek vatanseverlerin içine işlemiş bir duygu olduğunu anlatan, yakın tarihimizde yaşanan olayların bir kopyasını büyük yazar Rıfat Ilgaz'ın kaleminden Halime Kaptan kitabında okuyacağız. Kitaptaki karakterimiz Halime, Türk genç kadınları için bir rol modeldir. O kurtuluş mücadelesi sırasında savaştan kaçan eşini eve almayacak kadar vatansever, çocuklarını hayata bağlamak için hiç bilmediği denizlere açılacak kadar cefakar ve savaştaki askerlerimize cephane taşıyacak kadar cesaretli bir kadındır.
Bu işlere bakan kayınpederi öldüğünde kenara çekilip beklemek yerine elini taşın altına koyup mücadeleyi bırakmayan yürekli bir annedir. Hem Karadeniz'in hırçın dalgalarıyla hem de denizdeki çetelerle büyük bir mücadeleye girişen Halime Kaptan'ın her Türk insanına büyük bir ilham kaynağı olan hikayesini okumanızı şiddetle öneriyorum. Vatan toprağının hangi şartlar altında savunulduğunu, mücadele etmenin zor şartlar altında ne kadar onur verici bir olgu olduğunu, kadınlarımızın azmini ve tutkusunu apaçık anlatan muhteşem bir eser. Halkın çoluğuyla, çocuğuyla, kadınıyla, yaşlısıyla bir araya geldiğinde başaramayacağı hiçbir şeyin olmadığını gösterir. Oldukça akıcı ve kolay okunan ve özellikle okullarda sık sık önerilen bu kitabın okuma alışkanlığınıza büyük bir katkısı olacağından hiç şüphem yok. Beşinci kitabımız dünya edebiyatının önemli klasikleri arasında yer alan Jules Verne'in 80 Günde Devri Alem adlı kitabı. Aylar öncesinde yolculuk kitapları arasında tavsiye etmiştim. Böylesi macera kitaplarının daha fazla okumaya yönlendirdiğini hem kitapçılık tecrübemle hem de okullarda eklenen listelerden biliyorum diyebilirim. Kısaca konusundan bahsedecek olursak Phileas Fogg adlı reform kulübüne üye olan saygın, nazik, centilmen ve titiz bir adamın 80 günde dünyanın çevresini tamamlayabileceğini iddia etmesi ve ortaya konan bahisle birlikte uşağı Passepartout ile bu yolculuğa çıkmasını anlatır. Olaylar bir bankadan çalınan 55 bin sterlin tartışıldığı sırada Ralph adındaki bir adamın dünyanın küçüldüğünü iddia etmesi ve o günün teknolojisiyle hırsızların daha zahmetsiz bir şekilde yakalanacağını ortaya koymasıyla başlar. Bunun üzerine Stuart ne eskiden ne de şimdiki teknolojiyle bir şeyin değişmediğini, eskiden nasılsa şimdi aynı şekilde bir seyahat süresi olacağını söyler ve bunun üzerine kahramanımız ortaya atılır. 80 günde dünyanın çevresini dolaşabileceğine bankadaki 20 bin sterlini ortaya koyarak iddiaya tutuşur. Hiçbir aksaklık ve duraklama olmadan en iyi ihtimalle bu seyahat 80 günde tamamlanabilir ama en küçük macerada Fogg gecikecektir ve ortaya koyduğu parayı kaybedecektir. Bin bir türlü maceranın yaşandığı bu yolculukta Fogg bu seyahat tamamlayabilecek mi yoksa ortaya koyduğu bahsi kayıp mı edecek? Okuyarak öğrenebileceğimiz olağanüstü güzel bir roman. Jules Verne gibi efsane olmuş bir yazarla tanışmak için böylesi eğlenceli bir kitapla güzel bir başlangıç yapabilirsiniz. Altıncı kitabımız Amerikan edebiyatının önemli yazarı Stephen King'in Altın Yayınlarından çıkan Hayvan Mezarlığı adlı kitabı. Klasik korku film ve korku kitabı temasını andıran eski bir ev, sessiz bir bölge ve gizemli mistik olaylar çerçevesinde oldukça akıcı, sürükleyici ve gerilimli bir kitap Hayvan Mezarlığı. Doktor Louis ve ailesi daha huzurlu ve sakin bir hayat yaşamak için bir taşrada yeni eve taşınmasıyla başlar hikayemiz. Karşı komşularıyla kendi aralarındaki tehlikeli bir otoyol, bu otoyolda ölen hayvanların gömüldüğü bir mezarlık doktorun ve ailesinin yaşamını kökten değiştirecektir ama bu adam ne yazık ki bunun henüz farkında değildir. Taşraya yerleştikten bir süre sonra göreve başlar ve eşi ve çocuklarının aile ziyareti yaptığı sırada küçük kızlarının kedisinin otoyolda tırın altında kalmasıyla asıl olaylar başlar.
Karşı komşuları kedinin gömülmesi konusunda doktora yardımcı olur ama bunu yaparken bir alternatif yolun daha olduğunu söyleyip eski çağlardan kalma terk edilmiş bir Kızılderili mezarlığından bahseder. Kitabın bir bölümündeki söz tüm kitap hakkında motto olacak cinstendir. O da şöyledir: Bazen ölmek yaşamaktan daha iyidir. Stephen King okunması kolay romanlar yazar. Ben genellikle başlangıç olarak öykü kitapları tavsiye ediyorum ama artık bir adım daha öteye gideceğiz. Böylesi kolay okunan romanlarla çıtayı biraz daha yükseltebiliriz. Korku, gerilim türünde oldukça güzel bir hikaye. Okuma alışkanlığı kazanmak için ideal bir kitap. 7. ve son kitabımız İtalyan yazar Edmondo de Amicis'in 30'dan fazla dile çevrilen Çocuk Kalbi adlı hüzünlü eseri. Özellikle ilkokul okuma programlarına alınan ve alınması gereken ama her yaştan insanın okuyup içerisindeki öğütlerden yararlanması gerektiğine inandığım Enrico adında küçük bir çocuğun kendi ağzından dinleyeceğiniz hikayesidir. 1930'lu yıllardan günümüze kadar Türkçe basımı yapılmış ve ilk defa 2000'li yılların başında tam metin olarak çevrilmiştir. Bu sebeple kısaltılmış halini değil, tam metnini almaya özen gösterin. Kitap bir çocuğun gözünden anlatılır ve sizi çocukluğunuza götürüp eski defterleri açmanıza vesile olabilir. Yazar kendi çocuğunun günlüğünden ilham alarak bu kitabı yazmıştır. Bu kitapta Enrico ile empati kurup çevresinde olan biteni gözlemlemesini ve bunları günlüğüne yazmasıyla kurgulanmış bir eseri okuyoruz. Çocuk edebiyatı denildiğinde akla gelen ilk kitaplardan birisidir bu. Hem Enrico'nun günlüğünü okuyup hem de yazarın süslediği öykülerle çocuk aklına geri dönüş yapılabilir. Okul ve aile kavramlarının çocuk üzerindeki eksikliklerini ve baskısı bir miktar bu eserde gözlemlenebilir. Enrico yazdıkça büyüyen bir çocuktur ve onun anılarındaki çocukların öyküsü de başka bir kitap konusu olacak kadar hüzünlüdür. Kitap okuma fırsatının bol olduğu bu günlerde hiç kitap okumamış birisinin çok rahat bir şekilde okuyacağı ve okuduktan sonra yeni kitap arayışlarına gireceğini düşündüğüm bazı eserleri paylaştım. İyi okur arkadaşlarımızdan ricam böylesi kitapları yorum bölümünde herkesle paylaşmalarıdır. Bir kişiye kitap okuma alışkanlığı kazandırırsak büyük bir iş başarmış olacağız. Şimdiden yorum yapanlara teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki haftalarda yepyeni kitap ve kitaplarla görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.